Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başak Burçlarına özel kapattım. Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımız için Temmuz ayına özel iş para kariyer videosu olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Dilerim ki gönlünüzden geçenler çıksın falınızda sevgili Başaklar. Ayrıca hemen elime tarot kartlarımı aldım. Yine bu süreçte sizlere rehberlik etmesini dileyerek şöyle sizler için karıştırarak mini bir açılım oluşturacağım ve fal yorumumdan sonra bu tarot açılımını da sizler için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi önce kahve diyoruz ve herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili Başaklar niyetiyle kapattım fincanımı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu bilgiyi ve hatırlatmayı da yapmış olalım. Şimdi herkes görmüştür diye düşünüyorum ve sizleri daha fazla bekletmeden kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şöyle bir durum var sevgili Başaklar. Biraz e, kafalar karışık. Şöyle, yani bu kötü bir şey değil bu arada. Şimdi iş hayatı, kariyer durumu, belki parasal anlamda bazı problemler bir kafanızı karıştırmış, kendinizi böyle bir e, çıkmazda hissetmenize sebep olmuş gibi görünüyor ama bu histen Temmuz ayında inşallah kurtuluyorsunuz. Bu histen inşallah Temmuz ayının özellikle ilk haftasından sonra e, yavaş yavaş çıkıyorsunuz gibi görünüyor. Şimdi birikmiş işler olabilir, hali hazırda çalışanlar e, belki tatile çıkacaklar, çıkmadan önce işlerini tamamlamaları gerekiyor. Ya da e, savsaklanan bazı durumlar olduysa şimdiye kadar onlar böyle birikmiş olabilir. Onları bir çözmeniz gerekebilir. E, bir yoğunluk iş anlamında, yani çalışan arkadaşlar için e, Temmuz'un ilk haftası biraz böyle yoğun ama sonra zaten e, dediğim gibi belki de tatil hazırlığı, yani bayram tatili vesaire, buna çıkmadan önce böyle yetiştirmeniz gereken bir şeyler var gibi görünüyor ve bu durum sizin biraz kafanızı yormuş ve yoruyor gibi duruyor. Yani kafanızı biraz karıştırmış gibi duruyor. Şunu söylemek istiyorum ki bakın, e, kariyer anlamında beklentisi olanlar varsa, aynı iş yerinde yükselmek, başka departmana geçmek, belki o işi bırakıp bambaşka bir e, yerden teklif almak ve bunu değerlendirmek. Yani böyle durumlar yaşamanız da mümkün diyor bize burada fincan. E, bir yükseliş, belki yeni teklifler söz konusu olabilir diyor siz sevgili Başaklara. Bu da tabii ki çok önemli ve güzel olarak çıkmış. Kendi işini yapanlar varsa böyle e, Kendi işiyle meşgul olan ticaretlik, ticaret, esnaflık gibi e, işlerde de bir büyüme, büyümeye gitme, bununla alakalı bazı kararlar verme durumları da yine söz konusu olacak gibi duruyor. Şimdi bazı sıkıntılar parasal anlamda bir giderlerde belki çoğalma, e, gelirle gider dengesinde bir bozulma, bu böyle yakın geçmişte bu dengeyi bir kaybetmiş olabilirsiniz. Bakın yani e, belki geçmiş aylarda bütçenizi belki biraz aştınız. Böyle bir e, bu anlamda bir böyle bir karışıklık yaşanmış gibi görünüyor. Gelirle gider bir birbirini dengelememiş. Temmuz'da biraz da bunun için e, bir çaba sarf etmeniz söz konusu olacak gibi. Yani o gelir ve gideri bir dengelemek, belki bazı e, lükslerden vazgeçmek, e, o açığı kapatmak gibi bir e, durumunuz söz konusu olabilir. Şimdi burada en güzel şey bunun yanı sıra bakın. E, işsizseniz burası çok önemli. İşiniz yoksa ama bir arayış içerisindeyseniz, bir işe girmek, yeni bir iş kurmak, yeni fikirler, yeni projeler, böyle kafanızda durumlar varsa, bu arada işsiz de olmanız gerekmiyor tabii yeni fikirler, projeler için. Belki bir ek iş düşünüyorsunuz. Bu, bu konuyla alakalı da çok destekleniyorsunuz. Ama özellikle işsizseniz e, lütfen bol bol başvurular yapın. Bol bol e, hangi alandaysa işiniz, yani o alana bol bol başvurular yapın. Çünkü güzel sonuçlar, güzel haberler olur diyor bize burada fincan. Başvurular yaparsanız ya da yaptıysanız yine Temmuz ayında güzel haberler gelecek gibi görünüyor. Ee, halihazırda çalışıp da ekstra projeleriniz varsa da bu anlamda da dediğim gibi destekleniyorsunuz. Belki hobileri mesleğe çevirmek, belki bir yandan çalışırken başka bir alanda da biriyle belki bir ortak iş yapmak gibi vesaire böyle durumlar kafasından geçenlerin de destekleneceği bir süreç olacağını söylüyor bize burada fincan efendim diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Ve tabii ki tabak akarken her zaman olduğu gibi bunu yine genel bir fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını bir kez daha hatırlatmak istiyorum. O yüzden bilenler lütfen yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim. Bunu her zaman hatırlatıyorum çünkü aramızda günden güne yeni arkadaşlar katılıyor. Ve bu hatırlatmayı hep böyle tabak akarken yapmaya çalışıyorum ki sizin de vaktinizden çalmayayım ama artık daha fazla akmayacak sanırım. Şöyle herkes gördüyse ben yine kendi gördüklerimle devam edeyim. Şimdi sevgili Başaklar, bakın e, fincanda da söyledik ya, böyle bir karışıklık var kafanızda, bir iş yetiştirme, bir e, koşturma, parasal anlamda belki biraz kemer sıkma, e, o gelir gider dengesini düzenlemeye çalışırken bazı e, lükslerden belki vazgeçmek gibi. Şimdi bu durum tabii ki sizin ruhunuza da çok iyi gelecek gibi görünmüyor. Çünkü e, bir yorgunluk var. Bakın çalışın veya çalışmayın. Yani e, bir işiniz olsun veya olmasın. Çalışanlar belki çalışmaktan, çalışmayanlar da belki işsiz olma durumundan yorulmuşa benziyorlar ama genel olarak da böyle bir pis, yani psikolojik diyemeyiz buna da, böyle bir negatif bir durum da var üzerinizde. Yani Ee, biraz da bu negatifliğin verdiği, size negatif demiyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın, bazı negatif enerjiler var üzerinizde ve bu negatifliğin vermiş olduğu da böyle iç e, huzurun, huzuru olmama, buhran, sıkılma, yani çalışıyorsanız dediğim gibi o artık hani çalıştığınız ortamdan sıkılma ya da çalışmıyorsanız işte bu durumun artık hani size beş katı ağır gelmesi gibi. Ee, böyle bir buhran durumu var ama bunun sebebi dediğim gibi üzerinizdeki bakın negatif enerjiler. Özellikle iki kişi var ki enerjinizi çok emiyor sevgili Başaklar. Yani e, hani gözleriyle yiyor beni deriz ya, gözleriyle beni deviriyor, işte hani nazarı kastederek, kem gözü kastederek söyleriz ya, o misal iki kişi var ki etrafınızda olan hakikaten bütün enerjinizi emiyorlar ve E, o size yükledikleri negatif enerjiyle de sizin ciddi manada bazı buhranlar yaşamanıza sebep oluyorlar. O yüzden o iki insanı ya hayatınızdan çıkartın. Çünkü yüksek ihtimalle kim olduklarını da biliyorsunuz. Ee, ama hani bir şey yap, yapamıyorsunuz doğal olarak. İnsanların çünkü niyetlerine maalesef ki bakış açılarına söz geçiremiyoruz. Ama ya hayatınızdan çıkartın ya onların yanına giderken <laughs> bazı korumalar yapın kendinize. E, emiyorlar enerjinizi, bu iki kişi emiyor ve e, iç dünyanızda bir buhrana sebep oluyorlar. Buna lütfen dikkat edin diyorum. Bunun yanı sıra bakın böyle bir yazılı kağıdınız var. Yani işle alakalı olabilir, e, kariyerle alakalı olabilir, yine parasal konularla bir miras, bir e, nafaka, tazminat, böyle bir işiniz vardır. Yazılı temiz bir kağıdınız var, devlet dairesine ait, yani devletle alakalı yazılı bir kağıdınız var. Ee, dediğim gibi nafaka işi, tazminat işi, miras işi olanların hayırlarına olacak bir yazı gibi görünüyor. Ama bunu e, bir sözleşmeye ya da aynı iş yerinde hala çalışıyorken bir e, yükselmeye de elbette ki yorabiliriz. İnşallah da böyle olsun. Gönlünüzden geçen neyse o olsun efendim diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler biliyorlar ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmiyorum. Çok net çıkan şeyleri konuşuyorum ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için Mini bir açılım oluşturduk. Yine iş, para, kariyer durumunuzla alakalı bir de tarota başvurmak istedik. Şimdi kartlarınızı açıyorum ama kartlarınızı açarken de kendim için bir ricam olacak efendim sizlerden. Elbette ki tahmin ettiğiniz gibi hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmaya davet ediyorum sizlere. Hatta abone olduktan sonra kanal bildirimlerini aktif hale getirirseniz ara ara yaptığımız canlı yayınları da kaçırmamış olursunuz diyorum. Ve tabii ki videolarımı, yorumlarımı beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin diyorum sevgili Başaklar. Ve hemen e, kartlara geçiyorum sizleri daha fazla sıkmadan. Şimdi şöyle e, yani güç kartı çıkmış zaten ki yani iş, para, kariyer videosunda e, gelebilecek herhalde en iyi kartlardan biridir. Bakın güçlüsünüz ve güçleniyorsunuz. Parasal anlamda da güçleniyorsunuz. Bakın parasal olarak da neyse beklentiniz, ee, hani maaşa zam mı istiyorsunuz ya da kendi işinizi yapıyorsanız ki bir büyüme e, durumu söz konusu. Ticaret yapanlar için, esnaf olanlar için fincanda da söyledik, bir işini büyütme durumu söz konusu diye. Böyle birbirini tamamladığı zaman çok daha mutlu oluyorum açıkçası. Parasal anlamda e, güçlendiğinizi söylüyor zaten bu kart bunun önünde gelerek bize. E, Temmuz ayı bu anlamda gerçekten sizi destekliyor. Özellikle yeni işe atılacak olanları, özellikle e, çalışmayan ama iş başvurusunda bulunmuş olanları gerçekten destekliyor. Evet, genel olarak da bir yorgunluk, bezginlik zaten var. E, biraz böyle zorla bir şeyleri yapıyor gibisiniz şu anda. Bir yorgunluğunuz var ama bu süreç eminim ki geçecektir. Üzerinizdeki özellikle o negatif enerjiden temizlendiğiniz gibi en azından kendinizi daha iyi hissedeceksiniz diye düşünüyorum. Güzel güçlendiğiniz, özellikle parasal yönden güçlendiğiniz bir ay olacak diyor bize tarotta efendim. Ben çok beğendim. Dilerim ki sizler de memnun olmuşsunuzdur. Ve tabii ki burada olduğunuz için, beni dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem efendim affola diyorum. Ve sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.